Ya kankacığım bir şey soracağım. Ben bu akşam da burada mı kalacağım?
Hayır, evine gideceksin.
Ben o evi hiç sevmedim ama Fatih. Hem orada benim ne bir fotoğrafım var, ne kıyafetim var. Nasıl benim evim oluyor orası?
Evin gibi değil orası. Garsoniyer olarak kullanıyordun.
Ya kanka gözünü seveyim, yengenin yanında ayıp oluyor ya. Yapma.
Ne yengen yanına? Sen eşe dostu akraba yazarken bir şey yok mu?
Fatih ne diyorsun ya?
Yok hayatım, bir şey yok. Yemeğini yiyorsun, ondan sonra da gidiyoruz.
Aşk olsun.
Aa, kim bu saatte ya?
Ben bakarım. Sen de gelsene beraber bakalım.
Neden?
Gel hayatım sen. Reis baba.
Baba?
Şşt, bağırmayın be. Benim adım Teoman, Teoman. Anladınız mı? Teoman.
Baba sen yine bizim aklımızı mı almak istiyorsun ya? Sen nerelerdesin?
Ya reis baba niye geldin?
Hey, asıl ben size hesap soracağım.
Ne soracaksın?
O herifin sizin yanınızda ne işi vardı?
Hangi herif?
Yani o Artan denen herifin.
Şöyle anlatayım.
Baba sen ne yapacaksın Ertan'ı?
Öldüreceğim. Ne oluyor? Niye kapatıyorsunuz o kapıyı?
İçeri soğuk girmesin.
Çocuk Ceylan falan hasta olmasın diye.
Tamam, söyleyin şimdi. O herif nerede?
Bilmiyoruz biz Ertan nerede.
Hem baba sen ne yapacaksın Ertan'ı? Sana ne Ertan'dan? Allah Allah zaten kaçaksın başın dertte. Bir de Ertan'la mı uğraşacaksın ya? Bırak adamı.
Evet reis baba. Yani sen merak etme, ben Ertan'ın ağzını burnunu kırdım.
Uy, sen ne diyorsun? Kırdın mı?
Kırdım. Kırmadın mı Zeynep?
Kırdı baba. Hatta ağzını burnunu değil kafasını kırdı. Hem de gayet güzel kırdı. Yani sana ihtiyacımız yok merak etme. Her şey kontrol altında.
Evet reis babacığım, yani aile damadına emanet. Merak etme, ben koruyorum aileyi.
O ne de? Ya bana bakın, ben şimdi gidiyorum. Ha bu herifin olduğu yerde zaten ispiyon mekanizması çalışıyor. Polisler geliyor, sirenler çalıyor.
Tabii tabii.
Ama o herifi bulursam hiç acımayıp öteki tarafa göndereceğim. Anladınız mı?
Tamam tamam.
Haydi bak. Bay bay.
Bay bay. Aşkım şimdi ne yapacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Aa, kapıda mı kaldınız? Kim gelmiş?
Postacı. Zeynep.
Hı.
Bu şerefsizi verelim reis babaya, gebersin.
Fatih saçmalama.
Niye? Reis baba zaten hali hazırda müebbet yiyecek. Aradan çıkmış olur.
Fatih aşk olsun ya. Nasıl böyle bir şey söylersin? Yüreğime indireceksin benim şimdi.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Aşk olsun.
Artık daha da dikkatli olmamız gerekiyor biliyorsun. Ertan'ı yanımızdan asla ayıramayız.
Cibiliyetsiz herif. İsmini duyunca tüylerim diken diken oluyor. Şimdi işin yoksa bu salak için sabaha kadar nöbet tut.
Fatih'ciğim nöbete gerek var mı? Kapatalım kapımızı, kilitleyelim. Rahat rahat uyuyalım burada, yetmez mi?
Bu herifi bizim evden göndermemiz gerekiyor.
Evet de nereye gidecek? Kimseye güvenemeyiz. Neler olduğunu da biliyorsun.
Tamam ben halledeceğim. Hadi siz güzelce uyuyun. Ben nöbetteyim, merak etmeyin.
Aşkım sen böyle sabaha kadar uykusuz perişan kalınca ben çok üzülüyorum.
Ben aile babasıyım. Ailemi içeriden ve dışarıdan her türlü tehdide karşı savunurum.
Sen bizim kahramanımızsın. Hadi bakalım biz de artık uyuyalım. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.